Ey sıkıntıları gideren, kederleri kaldıran, zor durumda kalanların dualarına icabet eden, dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi olan Allah'ım, sevdiklerimi ve sevenlerimi rızana ermeye vesile eyle. Bizi birbirimiz için cennet yolunda yoldaşlar, hayır ve iyilikte yardımlaşan arkadaşlar, cehenneme karşı koruyucular eyle. Nefis ve şeytanın bizi aldatıp da birbirimizi üzecek duruma düşürmesine fırsat verme Allah'ım. Ey her imkanı veren ve alan, genişletip ve daraltan Rabbim, verdiklerindeki hayrı görmem için basiret, tevekkül, kanaat ve hikmet nasip et. Bir şey aldığında isyana düşecek kadar üzülmemem için kalbime ve ruhuma sakinlik ve huzur ver. Genişlikte şımarmaktan ve darlıkta şikayet etmekten sana sığınıyorum. Ey rahmeti sonsuz Rabbim, bana hak ettiğime göre değil de rahmetinin enginliğine yaraşır şekilde muamele et. Zaaflarımı ve zayıflıklarımı, hatalarıma mazeret say. Kusurlarımı, günahlarımı, işlerimdeki aşırılıklarımı, haddimi bilmeyişimi ve zaaflarıma yenik düşmemi bağışla. Yaşadıklarımın, imtihanımın bir parçası, yaptıklarımın sonucu ve senin takdirindir. Yanlışlarım ve günahlarım için merhamet ve bağışlanma diliyorum. Düşüncesizliklerim, gafletim ve unutkanlıklarım nedeniyle beni cezalandırma. Tövbelerimi kabul et. Kendimi düzeltmem için fırsat ver. Senden başka ilah, mabut ve sığınak yoktur. Senden başkalarına tanrısal sıfatlar yakıştırıp kulluk etmekten sana sığınırım. Şirkin gizlisinden ve açığından, bilerek veya bilmeyerek imanıma şirk bulaştırmaktan ve inancımı kirletmekten, şirke götürecek söz ve davranışlardan beni koru. Tutamayacağım sözler vermekten, yapmadığım ve yapamayacağım şeyler söylemekten sana sığınırım. Sözlerimi yerine getirecek irade, güç ve cesaret ver. Dilimi yalandan, kalbimi ihanetten ve vefasızlıktan alıkoy. Yerine getiremediğim vaatler, tutamadığım sözler için rahmetini ve bağışlanmayı umuyorum Allah'ım. Amin.